Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. K P S S ön lisansa sayılı günler kala sizlerle birlikte karışık soru çözümlerimize, karışık nokta atışı soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bu sorular, bu soru çözümleri sizler için faydalı oluyordur değerli arkadaşlarım. İnşallah sınavda da e, beklediğiniz, umduğunuz sorular karşınıza çıkar diyelim. İlk sorumuzda hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında yaşanan gelişmelerden biri değildir sorusu yöneltilmiş. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakıldığı zaman halk evlerinin kapatılması ne zaman? Bu Demokrat Parti döneminde meydana gelecek. bin dokuz yüz elli bir tarihinde. Köy enstitülerinin öğretmen okullarına dönüştürülmesi bu ne zaman olacaktı değerli arkadaşlar? Bu da bin dokuz yüz elli dört senesinde olacak. Kıbrıs sorununun başlaması ne zaman olacak? Bu da yine aynı tarihte bin dokuz yüz elli dört senesinde meydana gelecek. Milli Kalkınma Partisi bu ne zaman kurulacaktı? Bu bin dokuz yüz kırk beş senesinde kurulacak bir partidir değerli arkadaşlarım. altı yedi Eylül olaylarının yaşanması ise ne zamandı bu? bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli beş senesinde Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı söylenti üzerine İstanbul'da Rumlara ait ev ve iş yerlerinin tahrip edilmesi sonucu yaşanan bir olaydı. E, cevabımız D seçeneği olacak değerli arkadaşlarım. Ö S Y M artık bu yıllar aralığına takıntılı. Çünkü bakıldığı zaman lisansta seksen sonrasını soruyor. Orta, e, orta öğretimde yine seksen öncesi sonrası Atatürk dönemi gelişmelerindendir değildir soruları çıkmaya devam ediyor. O yüzden bu tarih aralıklarında elli altmış arasında neler yaşanmış, altmıştan sonra neler yaşanmış, yetmişten sonra, seksenden sonra, hatta doksandan sonra neler yaşanmış, bunları, bu olayları bir kağıda çıkarırsanız sizler için çok çok faydalı olur değerli arkadaşlarım. O yüzden bu soru daima çıkması muhtemel sorular arasındadır. Bunu sakın unutmayın diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda bin dokuz yüz otuz üçte birinci beş yıllık sanayi planın, planının hazırlanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez sorusu yöneltilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz üçte kabul edilmiştir bu birinci beş yıllık sanayi planı. Bu plan ile Türkiye'nin ekonomik alanda bağımsızlığını pekiştirmek ve halkın ihtiyaçlarını karşılamak amaçlarıyla yapılacak faaliyetler burada belirlenmiştir bu planda. bin dokuz yüz otuz dört otuz yedi yılları arasında da bu hedefe ulaşılıyor.
Ulaşılıyor mu? Ulaşılıyor. E, sanayi planının hazırlanmasında muhalefet partilerinin savunduğu liberalizm anlayışına karşı çıkma düşüncesi burada asla yer almaz. Bunu sakın unutmayın. Yani devlet asla liberalizme karşı değildir. Bunu unutmuyoruz. O dönemde Türkiye'de zaten muhalefet partisi de yok ayrıca. Bakıldığı zaman şimdi Osmanlı Devleti'nde kalma, Osmanlı Devleti'nden kalma sanayi tesislerinin yok denecek kadar az olması bu planın hazırlanmasında etkili midir? Etkilidir. Halkın temel ihtiyaçlarının karşılanmak istemesi yine keza bu dönemde bu planın hazırlanmasında büyük etkendir. Muhalefet partilerinin savunduğu liberalizm, liberalizm anlayışına karşı çıkma düşüncesi burada söz konusu değildir. Zaten arkadaşlar otuzdan sonra bir parti yoksa zaten Serbest Cumhuriyet Fırkası hatırlayacağınız üzere bin dokuz yüz otuz senesinde kapatılmıştı. O yüzden bu dönemde zaten muhalefet partisi yoktur. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacak. Diğerlerine de bakalım. Ekonomik bağımsızlığın devlet politikası olarak uygulanmaya çalışılması bu yer alır. Son olarak da dünyada yaşanan ekonomik krizin, yani bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinin Türkiye'yi de olumsuz etkilemesi bu sanayi planının hazırlanmasında büyük etkiye sahiptir. Bakıldığı zaman cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza bakalım. Soyadı kanununun kabulüyle kaç yılındaydı değerli arkadaşlarım? bin dokuz yüz otuz dört senesinde soyadı kanunu kabul ediliyor. Durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir? Bakalım, devletler arasındaki ilişkileri güçlendirme, bununla bir bağlantı kuramayız. E, resmi devlet işlerindeki karışıklıkları engelleme. E, çünkü atıyorum İsmailoğlu Fatih mesela, tamam mı? Bundan bin tane isim var arkadaşlar. Hangisini ayırt edece-, ayırt edeceğiz ki? Değil mi? O yüzden bir soyadı gerekmektedir. Yani resmi devlet işlerindeki karışıklıkları ancak soyadı, e, çıkartılarak bu engellenebilir. O yüzden bu şıkkımızı, bu öncülümüzü alırız. Şeyhlik, dedelik, dervişlik gibi unva-, unvanları yasaklama, e, kabulüyle bunun bir ilgisi yoktur değerli arkadaşlarım. E, bunu alamayız. E, bu şeyhlik, dedelik, dervişlik gibi unvanlar bu tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla yasaklanan bir durumdur. O yüzden soyadı kanunuyla bir ilgisi yoktur. Cevabımız yalnız iki olmuş olacak.
Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen bütünleyici ilkelerden hangisi Atatürk'ün hem laiklik hem de inkılapçılık ilkesiyle doğrudan ilgilidir? Bakalım. E, ulusal egemenlik ne ile ilgiliydi? Bunları yanlarına yazalım bence. Ulusal egemenlik cumhuriyetçilikle alakalıdır. Cumhuriyetçilik. Ulusal bağımsızlık neydi? Bu da değerli arkadaşlarım milliyetçilikle alakalıdır. Milliyetçilik. Akılcılık ve bilimsellik hem laiklikle alakalıdır hem de inkılapçılıkla alakalıdır. Değerli arkadaşlarım, e, laiklik ve inkılapçılık ilkelerinin ortak özelliği neydi? Her iki ilkenin de aklı ve bilimi rehber alması, e, dogmatik anlayışı reddetmesiydi. O yüzden hem laiklik hem de inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir akılcılık ve bilimsellik. Diğerlerine de, diğerlerine de bakalım. İnsan ve insanlık sevgisi bu neydi? Bu da halkçılıktı. Halkçılık. <clears throat> Milli birlik ve beraberlik de değerli arkadaşlarım bu da milliyetçilikle, milliyetçilikle alakalıydı. E, sorumuza tekrar baktığımız zaman ulusal egemenlik, cumhuriyetçilik, ulusal bağımsızlık, milliyetçilik, akılcılık ve bilimsellik hem laiklik hem inkılapçılık, insan ve insanlık sevgisi, halkçılık, milli birlik ve beraberlik de milliyetçilikle alakalıydı değerli arkadaşlarım. Cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Şeyh Said isyanının nedenleri düşünüldüğünde bu isyanın anlayışlarından hangilerine karşı bir tepki olduğu savunulabilir? E, hatırlayacağınız üzere Cumhuriyet döneminde rejime yönelik e, çıkarılan ilk isyanımız neydi? Şeyh Said isyanıydı. E, bu Şeyh Said isyanının nedenlerine bakıldığı zaman bu isyanın Cumhuriyet rejimi, rejimini ve laik inkılapları hedef alan hedef alan dini nitelikleri de e, niteliklere de sahip bir ayaklanma olduğunu biz görüyoruz burada. E, şimdi milli devlet bunlar karşı Şeyh Said ve yandaşları. Cumhuriyet yönetimine karşılar. Laik toplum ve laik devlete bunlar karşı değerli arkadaşlarım. E, bunlara bir başkaldırı söz konusudur. O yüzden cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olmuş olacak değerli arkadaşlarım. E, bu anlayışlara karşı bir tepki olduğu savunulabilir. Bu Şeyh Said isyanının cevabımız E seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Milli mücadele yıllarında İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı ve Ankara güzergahının İstiklal Yolu olarak adlandırılmasında, ki bu yine iki bin yirmi lisans K P S S'de çıkan soruydu. Hangisi İstiklal Yolu güzergahları arasında yer almaz sorusu soruldu. Ee, şimdi bu İstiklal Yolu, yolu soruldu. Ancak daha Kurtuluş Yolu sorulmadı arkadaşlarım. Kurtuluş yoluna mutlaka bakın. Nedir, ne değildir buna bir bakın. Tamam mı arkadaşlar? Kurtuluş yoluna bakıyoruz. Şimdi sorumuza dönecek olursak tekrar. E, bu güzergahının e, İstiklal Yolu olarak adlandırılmasına durumlarından hangileri etkili olmuştur e, sorusu yöneltilmiş. Şimdi Mustafa Kemal'in Anadolu'ya geçişte bu hattı kullanması. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal e, Anadolu'ya geçtiğinde e, Samsun'dan e, hareket ederek e, Ankara'ya geliyor. Yani sırasıyla ne diyebiliriz? Havza'dan, Havza, oradan Amasya, oradan Erzurum, oradan Sivas'a gidiyor. Sivas'tan sonra da ne oluyor? Temsil heyetini Ankara'ya taşıyor. Milli mücadelenin merkezinde Ankara olmasını sağlıyor. Yani İstiklal Yolu hattını kullandığı burada söylenemez. Bunu alamayız. Hat üzerindeki yolların Anadolu'ya silah ve teçhizat taşınmasında önemli bir yere sahiptir değerli arkadaşlarım. Buradan birçok silah taşındı Anadolu'ya bu güzergahtan. Anadolu'ya geçen birçok vatanseverin bu hat üzerinden üzerindeki yolları kullanması ki keza yine değerli arkadaşlarım İstanbul'dan birçok kişi bu hattı kullanarak Ankara'ya gelmişlerdir. Bunu da alırız. Cevabımız ne olmuş olur? iki ve üç olmuş olur değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisiyle Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu Caber Kalesi Türk toprağı sayılmıştır? Ee, bakalım şimdi şıklarımıza. Gümrü Anlaşması ile bilgisi yoktur. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması doğru cevabımız olacak. Ee, buradaki anlaşmanın maddesinde ne diyorlar değerli arkadaşlar? Ee, Caber Kalesi Fransız mandasındaki Suriye topraklarına kalsa bile, burada kalmasını şey yapıyorlar. E, bu topraklara kalsa bile Suriye topraklarında e, Türk toprağı olarak kabul ediliyor. Bunu asla unutmuyoruz. Türk toprağı olarak kabul ediliyor. E, bu anlaşma ile Türkiye burada ne yapacak? Muhafız bulunduracak. Bayrağını e, çekme hakkı kazanmış olacak. Hangi anlaşmaylaymış? bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması'ylaymış. yirmi altıya sakın düşmüyoruz. Moskova değil zaten, Gümrü değil. Kars Anlaşması hiç değil zaten. Kars Anlaşması Doğu sınırımızın kesinlik kazandığı savaş e, anlaşmaydı. E, Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu Caber Kalesi de bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması'yla Türk toprağı kazanmıştır değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi iki üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ve Ermenistan arasında imzalanan Gümrü Antlaşması'nın özelliklerinden biri değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Türkiye adı ilk kez bir diplomatik belgede kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, ilk kez Gümrü Antlaşması ile birlikte kullanılıyor. Ermenistan ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti arasında dostluk ilişkisi kurulmuş oluyor bu anlaşmayla. Doğrudur. İlk kez bir itilaf devleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımıştır ifadesi yanlıştır. Neydi değerli arkadaşlarım bu? bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Ankara Antlaşması'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti kimdir? Buraya yazıyorum. İlk itilaf devleti Fransa'dır değerli arkadaşlarım. Bunu asla unutmuyoruz. Tamam mı? Eğer bize büyük devlet deseydi Rusya'ydı. İtilaf devleti dediği için Fransa olacak. İlk tanıyan da Ermenistan olacak zaten. Cevabımız o yüzden C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin askeri başarısı diplomatik başarı ile taçlandırılmıştır. Doğrudur bu bilgide. İlk kez bir devlet Sevr Antlaşması'nı yok saymıştır. Bu bilgimiz de doğru olmuş olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yayın organları arasında yukarıdakilerden hangileri yer almıştır? E bakıldığı zaman şimdi Hakimiyet-i Milliye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zaten yarı resmi organıdır. Tamam, bunu unutmayalım. Yarı resmi yayın organı haline geliyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Bu bilgimiz doğru. Mizan ve Serbesti gazeteleri neydi? Bu da ikinci Meşrutiyet döneminde yayın yapan gazetelerdir. Bunlar değerli arkadaşlarım. Bunları unutmayalım. unutmayalım. Bir de birçok arkadaşımız diyor Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazete hangisidir diye. Bunu defalarca söyledim, yine söyleyeceğim. Akademik camialarda değerli arkadaşlar, Hakimiyeti Milliye Gazetesi olarak söylüyor. Soruları hazırlayan da kimler? Profesörler zaten arkadaşlar. O soruların hepsi akademik kaynaklardan bulunarak hazırlanıyor. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabına her ne kadar İrade-i Milliye Gazetesi olarak girse de bu bilgi yanlıştır. Bu bilgi büyük olasılık değişecek Milli Eğitim Bakanlığı kitabında. Akademik camiada, Açık Öğretim Fakültesi kitabının kitaplarında, makalelerde, bir sürü profesörün yazdığı makalelerde değerli arkadaşlarım Hakimiyeti Milliye diyor. O yüzden biz Hakimiyeti Milliye alacağız. Benim gazetem dediği gazete Mustafa Kemal'in, tamam mı? Bunu unutmayalım sakın. Yani Ö S Y M bir sıkıntı yapıp da e, iradeyi milli olarak verirse cevabı zaten o soru direkt iptal olur. Bunu, e, bunu bilelim değerli arkadaşlarım. Öyle sınava girelim. E, cevabımız da bu ara, bu arada ne olacak? Yalnız bir olacak. Hakimiyeti Milliye birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yayın organları arasındadır. birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi de yirmi yirmi üç arası, bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arasında görev yapıyordu. Bir diğer sorumuza, artık son sorumuza geçiyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde Anadolu'nun güney bölgelerinde yaşanan işgallere karşı oluşan milis güçlerin örgütlenmesinde ve bölgenin işgalden kurtarılmasında etkili, etkili olan kişilerden biri değildir? E, bakıldığı zaman değerli arkadaşlar, Ali Saip Bey e, bu neredeydi? Urfa yöresinde. E, Fransız işgallerine karşı burada örgütlüyordu. E, Şahin Bey, Şahin Bey neredeydi? Bu da bu Şahin Bey de Antep yöresinde Fransız işgaline karşı yine savunma yapan vatan kahramanıydı. <coughs> Pardon değerli arkadaşlarım. İpsiz Recep neredeydi? Bu da değerli arkadaşlarım Rize'de değerli arkadaşlarım bulunmaktaydı. Cevabımız bu olacak. Bize güney bölgelerini soruyor. Cevabımız C seçeneği. E, Tayyar Rahmiye neydi? Tayyar Rahmiye Hanım ise değerli arkadaşlar bu milli mücadele sırasında güney illerini işgal eden Fransızlara karşı savaşan kadın kahramanlar, kar, kadın kahramanlarımızdan birisidir. Bu ara konuşamıyorum, kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, siz beni anladınız ama. Ee, daha sonra Kılıç Ali Bey kimdi? Bu da e, Maraş ve Antep yörelerinde değerli arkadaşlar Fransız kuvvetleriyle e, çarpışmış kişilerden, kahramanlarımızdan biridir. İpsiz Recep de neredeydi? Rize'deydi değerli arkadaşlar. E, bunu da unutmayalım. E, cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Değerli arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın. İyi çalışmalar diliyorum.